Bidenebence'den kahvaltılık kolay börek. 2 adet yufka, 250 gram kaşar peynir, çeyrek sucuk, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 tutam maydanoz, 1 adet domates, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, 2 adet yumurta, 1 kase galeta unu. Kaşar peyniri rendeliyoruz. Kırmızı ve yeşil biberi küp küp doğruyoruz. Maydanozu ince ince kıyıyoruz. Sucuğu küp küp doğruyoruz. Domatesi de küp küp doğrayıp tuz ve baharatlarla birlikte yumurta ve galeta unu haricindeki tüm malzemeleri bir kasede karıştırıyoruz.
Yufkaları altışar parçaya bölüyoruz. Her bir parçanın geniş kısmına hazırladığımız harçtan alıyoruz. Dikdörtgen şekilde katlıyoruz. Önce çırptığımız yumurtaya, sonra galeta ununa buluyoruz. Tüm parçaları aynı şekilde hazırlayarak geniş bir tavada kızdırdığımız yağda arkalı önlü kızartıyoruz.
Oldukça pratik böreklerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videomuz hoşuna gitti mi? Cevabın evetse beğen butonunu kullanmaya ne dersin? Peki kanalımıza hala abone değil misin? Eğer kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.